Hepinize merhabalar. Nihal Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuzu kol yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz: şöyle sarımsakları bütünüyle atacağım. Kekik, tuz, soğanı da böyle bir tane soğanı 4 parçaya ayırıp koydum. Bir de ayçiçek yağı. İlk önce kuzunun baharatlar içine geçsin diye şöyle birkaç yerden çizikler yaptım. Baharatlar daha iyi içine geçsin lezzeti diye. Tamam. Şimdi şunu bir tepsiye alayım. Şöyle bir miktar yağ. Zaten yağlı bir et olduğu için çok fazla yağ kullanmanıza gerek yok. Şöyle kekik. Şöyle göz kararı kattım biraz yağ. Şöyle iyice karıştırdıktan sonra bunu kuzunun her tarafına gelecek şekilde böyle karıştırdıktan sonra kuzunun her tarafına gelecek şekilde şöyle elimi kullanacağım bu aşamada. Her tarafa gelecek şekilde baharatları yedireceğiz. Ben böyle et yemeklerinde çok fazla baharat kullanmayı sevmiyorum. Çünkü sadece et yemeklerine kekiğin daha çok yakıştığını düşünüyorum. Tabii siz zevkinize göre, damak tadınıza göre istediğiniz baharatları da kullanabilirsiniz. Şöyle vaktiniz varsa bir saatte baharatla beraber dinlenirse et daha iyi olur. Ama vaktiniz yoksa da zaten alüminyum folyoya saracağım. Kendi buharında, kendi suyunda pişecek. Evet, etlerim hazır şimdi. Şunu normal bir tepsiye alacağım. Fırına süreceğim bir tepsiye altına bir tane kağıt, fırın kağıdı serdim. Şimdi şöyle daha iyi lezzetini vermesi için şöyle soğanları, bir soğanı dörde böldüm. Şu sarımsakları da bütünüyle şöyle her tarafına gelecek şekilde. Tamam, şimdi hiç yağ ve su katmanıza gerek yok. Şöyle alüminyum folyoyla içi de iyi pişene kadar.
Belirli bir süre alüminyum folyoda içi pişene kadar kalacak. Sonra alüminyum folyoyu çıkarıp yüzünü kızarmaya bırakacağım tekrardan. Ve kısık ateşte olmasına dikkat edin. Ben önceden ısıtılmış 150 derecelik fırında alt üst fan ayarlarını açtım. Şimdi içi de pişene kadar şöyle hazır yemeğim. Şimdi fırına götürebilirim. Şimdi fırınımı şöyle ortaya doğru sürdüm. Tamamdır. Bu aşamada alüminyum folyoyu üstünden alıyorum. Şöyle kızarması için, hem kızarıp hem de içi pişmesi için fırına atacağım. Sonra alt üstü aynı şekilde kızarması için, ah yana, alt üstü aynı kızarması için çevireceğiz. Şimdi fırına atabilirim tekrardan. Evet, et kızarmaya başladı. Şimdi biraz daha fırına süreceğim. Birazdan eti ters çevireceğim. Biraz da diğer tarafı kızarsın. Evet, şimdi yemeğimi fırından aldım. Şöyle bir göstereyim. Çok güzel lokum gibi pişti. Yemeğim hazır. Şimdi servise geçebilirim. Pilavı şöyle sunum tabağına. Evet, etim de şöyle. Ben bunu parçaladım. Fırından çıkartırken parçaladım. Şöyle çok güzel lokum gibi pişti. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun.